Sarayda gezerken namaz vakti geldi. Abdest alacak Aziz Mahmud Hüdai Hazretleri. Allah şefaatine bizleri nail eylesin. Abdest suyunu birinci Ahmet, padişah, dünya, cihan padişahı suyunu döküyor. Paravanın arkasından da padişahın annesi havlu bekletiyor. Havlu uzatacak Aziz Mahmud Hüdai Hazretlerine. Valide Sultan diyor ki, yav diyor Aziz Mahmud Hüdai büyük evliyaydı. Büyük evliyaydı. Öyle diyorlar. Keşke bir keramet gösterse de diyor, görsek diyor yani. Aziz Mahmud alıyor havluyu, kurulanıyor. Dönüyor diyor ki, Valide Sultan da dinliyor tabii. Hünkârım diyor. İnsanlar diyor bizden diyor keramet bekliyorlar. Abdest aldık. Abdest suyumuzu cihan padişahı döktü. Havlumuzu da onun annesi Valide Sultan verdi. Daha ne keramet bekliyorlar ki diye.